Hayırdır efendim, daha geçen gün aldınız.
İhtiyaç hasıl oldu, kusura bakmayın.
Kusur ne demek? Ama satarken işçilik düşer biliyorsunuz.
Öyle mi? Bilmiyordum.
Diğer dükkanlara da sorun isterseniz.
Yok estağfurullah. Değeri neyse onu verin.
Peki. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.
Bir maceranın sonu. Ev alma hayalleri de böylece suya düştü anlayacağın.
Halledilir belki. Yine satılır.
Ölme eşeğim ölme. Bıraktım artık ipin ucunu.
Aa, nasıl yani? Ne oluyor sana Ferhunde? Huyun değişmiş.
Bezdirdi bunlar beni vallahi. Şevket'te de iş yok. Tam ana baba kuzusu. Gitti yeteri geldi beteri. Ay geçen gün Şevket'le yürürken İsmet'i gördük.
Eyvah, bulaştı mı?
Aman geçmiş gitmiş. Bana bulaşacak hali yoktu garibimin. Annesinin sandalyesini itiyordu. Felç olmuş kadın. Yazık. Onun için halime şükrediyorum.
Şevket'le aranız nasıl?
Bana hala aşık. Yalnızken hiç mesele yok. Nasıl güzel laflar ediyor, nasıl seviyor beni. Odamıza girince başka, onların yanında bambaşka. Kas katı oluyor böyle, huyu değişiyor.
Öyle olur ama. Kalabalık ev. Yarın öbür gün taşınırsınız kendi evinize. Hiçbir sorununuz kalmaz.
O yarın var ya o yarın. Her gün biraz daha uzaklaşıyor. Ama ben akıllandım artık. Eski Ferhunde değilim. Kendimi garantiye alıyorum. Para biriktiriyorum.
Şevket zar zor borç üstüne borç ödüyor yazık. Sen nereden para biriktiriyorsun Ferhunde? Yine bir iş mi çeviriyorsun? Evet. Ne yapıyorsun Allah aşkına söyle.
Karıştırma. İş hayatından kopmadım. O kadarını söyleyeyim.
Oğuz'la mı iş yapıyorsun?
Şşş. Yerin kulağı var. Bakar mısınız?
Buyurun.
Bir menü alabilir miyim?
Tabii.
Ne haber? Bir gelişme var mı?
Hangi konuda? Ha, kurye şirketine gittim. Ama bir şey çıkmadı. Ama merak etme abi, peşini bırakmadım işin. Araştırıyorum.
Anladım.
Gel.
Yaman Bey, misafiriniz geldi, odanıza aldım.
Geliyorum. Görüşürüz.
Hı hı.
Daha önce böyle bir şey yapmadım. Benim için gizlilik çok önemli. Eğer bir şekilde duyulursa...
Kesinlikle bu konuda emin olabilirsiniz. İki kişinin bildiği sırdır bizde. İki kişi arasında kalır.
Peki. Buyurun. Her şeyi öğrenmek istiyorum. Nerelere gidiyor? Kimlerle konuşuyor? Geçen aylarda en çok kimlerle konuşmuş? Her detayı istiyorum.
Hiç merak etmeyin.
Adresler zarfın içinde. Teşekkür ederim.
En kısa sürede arayacağım.
Hoş geldin komşum.
Ne oluyor ayol?
Fikret! İn aşağı artık kızım. Ay helak oldum burada yahu. Ay genç kız gibi koşturuyorlar beni. Gel canım. Oh. Alo.
Ne haber anne?
Herkes bir tarafa gitti yavrum. Sağa sola yetişmekten nefes nefese kaldım vallahi.
Ablam dışarı mı çıktı?
Yok anam, yukarıda Hazret. Gönlü olursa iner inşallah. Herkes başka havada anacığım.
Ben geliyorum. Ablama söyle bir yere çıkmasın.
Nereye çıkacak canım? Çıkmaz, merak etme. Oh, ne oldu, ne işin var ablanla?
Yok bir şey. Dün Oğuz'la bir film seyrettim de onu anlatacağım ona.
İyi hadi tamam, tamam gel bekliyoruz.
Bizim beyliğimiz 3 gün sürdü kardeşim. Hayaller de püf diye uçtu gitti.
Vah vah vah.
Ha bir de bilezikler.
Aa,
Onlar da. Böyle.
ah çok üzüldüm.
Nasip değilmiş. Ne yapacaksın? Ali Rıza Bey bilezikleri satıp üstünü denkleştirip adamın parasını geri verecek. Veleddalin amin.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ah, lütfen sayın, lütfen.
Siz saymışsınızdır nasıl olsa. Kusuruma bakmadınız değil mi Ali Rıza Bey? Böyle olmasını ben de istemezdim.
Aman efendim, ne demek?
Evin son sahibi olmak istemedim. Az buz değil, o kadar para veriyorsun. Bahçeyi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Bir de yola giderse...
Anlıyorum canım. Lütfen üzmeyin kendinizi. Çok haklısınız. Belki de böylesi bizim için daha hayırlı oldu. Kim bilir?
Bu vesileyle sizi tanımış oldum. Benim için büyük şeref.
Ah, o şeref bana ait efendim.
Telefonlarım sizde var. Arada bir güzel bahçenizde bir kahve içmeye gelirim.
Ne zaman isterseniz.
Hoşça kalın. İyi günler.
Selametle.
Gülşen Hanım benim yüzümden gecikti şefim. Özür dilerim.
Hoş geldin canım. Beraber miydiniz? Hiç haberim yok.
Kız kıza kaynattık biraz.
İyi yapmışsınız.
Hoş geldiniz Ferhunde Hanım. Buyurun.
Hoş bulduk. Gelir gelmez ne güzel ağırlanıyoruz.
Özledik.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Ben burayı hiç özlemedim vallahi. E öyle.
Annem nasıl oldu? Altınların arkasından çok ağladı mı?
Ağlamadı vallahi. E baktı ki dönüşü yok, ne yapsın?
Yazık.
Yavaş yavaş ev bakmaya başlayalım mı Şevket?
Başladık mı yine?
Ev satılamayacağına göre bir yerden başlamamız lazım değil mi?
Durumu bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
Herkesin borcu harcı var. Ailelerinin yanında mı oturuyorlar? Hem onlar olmadan biz rahat rahat geçiniriz. Bakma 3-5-3-5 derken az buz yormuyorlar seni.
Nasıl konuşuyorsun Ferhunde? Öğle tatilinde bunları mı kaynattınız? Ayıp ya.
Ne alakası var? Sanki çok anormal bir şey istiyorum. Kendi evime çıkmak istiyorum Şevket. Her şey çok daha iyi olacak. Onlar da ben gidersem daha rahat ederler. Vallahi bak.
Baban lafla söylemiyor ama bakışlarıyla belli ediyor. Biliyorsun Fikret'le yan yana geldiğimde şimşek çakıyor. Dayanamıyoruz artık birbirimize. Şevket, ne olur bir an önce ev arayalım. Ha? Lütfen.
Bakarız, tamam.
Sağ ol aşkım.
Peki hiç yanılmış olma ihtimaliniz yok mu? Çok iyi düşünün.
Kız durur, gelin durur, koca karı dokuz doğurur. Fikret! Ay nerede bu ayol? Kapadı kendini yine odasına. Fikret! Hiç duyuyor mu bak hiç.
Eve üzülmüştür, elleme.
Ay aman o ev satılıyor diye üzülüyordu. Var bunlarda bir şey ama hiç uğraşacak halim yok vallahi. Ay vallahi bıktım ya.
Hep öyle, hep öyle komşum. Ne yapacaksın? Benimkine de reklam filmi teklifi geldi biliyorsun.
Diyordu çocuklar. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Amin inşallah. Ama ne olacak? Nereye kadar gidecek? İçim içim yiyor Hayriye Hanım. Kızın huyu değişmez biliyorum. Ama etraftan korkuyorum.
Allah korusun. Sedef akıllı kızdır. Hiç korkma.
Hep dizimin dibindeydi. Sessiz sedasız olup çıktı. Biraz dişlensin istiyorum. Sesi çıksın. Kendine güveni gelsin. Mahsus bırakıyorum azıcık kendi haline ama sonra da aklım kalıyor.
Ay iyi yapıyorsun. İpi salıp salıp geleceksin.
Bugün gene yalnız gitti. Avansını alacak. İşi erken biterse Şevket abisine de uğrayacak.
Hadi bakalım.
Hadi ben kalkıyorum canım.
Güle güle.
Arabayı bırakayım istersen.
İstemez.
Sen bilirsin. Hadi canım görüşürüz.
Görüşürüz.
Hiç gelmiyorsun, darılıyorum bak.
Sizin evde bir ben eksiğim zaten.
Aa.
Merhaba.
Ne işin var senin burada?
Ben bu bankanın müşterisiyim.
Hoş geldiniz Sedef Hanım.
Hoş bulduk.
Bak sen.
Hoş geldin. Ne haber Sedef?
İyidir, para yatırmaya geldim.
Otursana.
Billboardların parasını yeni mi veriyorlar?
Hayır, onun tamamını aldım. Televizyon reklamı için aldığım avans bu.
Reklam filmi de mi çevireceksin? Vay bızdık vay.
Koskoca reklam yıldızına bızdık denir mi, ne ayıp. Sedef, ver bakalım parayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.